Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben süperim. Bugün ünlü olmayı deneyeceğiz. Hep hayalim ünlü olmaktı. Ana sınıfımdan beri diyordum hep keşke ünlü olsam. Şaka şaka. Kim istemez ki ünlü olmayı, değil mi? Bugün işte Instagram'da ünlü olmayı deneyeceğiz. Bir de videonun sonuna doğru bu mikrofon, kılıf, bir de adaptör siparişi vereceğim. Para çekeceğim yani. Kısaca öyle diyeyim. Siparişi video dışında vereceğim de. Şimdi bir tane Reels çekmemiz lazım. Neden? Çünkü çekmeden ünlü nasıl olacağız? Havadan takipçi yağmıyor maalesef. Bunun için de boş bir yer bulmamız lazım çünkü utanıyorum. Motor çünkü stop ettireceğim o yüzden. Çok güneş var ya. Motor da çok pis. Bakalım kafamdaki Reels'ı çıkartabilirsem en az 200-300 bin diyeyim ben size. Ama hiç istediğimi yapamıyorum. Olsun, deneyeceğiz. Zaten biliyorsunuz ben Instagram'da genelde TikTok'a göre daha çok tutuyor videolar. Ama neler tutuyor ya çok saçma olacak. Onun dışında videolar tutmuyor. Ya da çok şanslı olacağım işte. Ya saçma olacak ya şanslı olacağım. Şu işte ileriye gideceğim denizin oraya. Umarım boştur, insan yoktur. Davar gibi ya. Boş bir yer, şu pazar yerinde çekeyim en iyisi. Burası boştur. Şimdi Instagram'da saçma videolar tuttuğu için ben de saçma video çekeceğim. O yüzden abi ne yapıyorsun demeyin. Geçen Instagram'da bir tane video gördüm. Ben de onun benzerinde bir video çekeceğim. Neyse burada hemen çekip gidelim. Şöyle durayım. Diğer taraftan çekeceğim için diğer taraftan durayım. Allah'ım çok utandım ya. Bunu da açayım, dörtlülerde kim de akü iyice bitsin. Şu motorun önünü temizleyeyim de. Çünkü buraya şimdi sticker yapıştıracağız. Ne kir ya. En son motor mezuniyette yıkadım. Şimdi videonun amacı şu. Telefondan motoru video çekiyormuş gibi yapacağız. Sonra çantamdaki sticker'ı çıkartıp motorun önüne yapıştıracağım. Şuraya. Ondan sonra da izleyin işte. Anlatamıyorum ben böyle şeyleri. Bu arada Instagram'dan da şöyle takip ederseniz beni. Çok mutlu olurum. Instagram hesabım bu. Bu kadar. Kanala bir abone olursanız falan filan. Neyse videoyu başlayayım ben. Kamera nerede? Şöyle. Dur motordan iniyormuş gibi yapayım.
Tamamdır, video bitti. Video bu kadardı. Şimdi bunu gidip editleyeceğiz. Bakın video bu. Bunu şimdi ne yapacağız? 300 bin 500 bin izleteceğiz. Nasıl yapacağız? Tamamen bunun şeyi editli oluyor. Ben size az önce ne izlettim ya? Tamamen bunun şeyi işte editli oluyor. İlk 3 saniye 5 saniye kaydırmadan tutabilirseniz insanları, devamı zaten geliyor. Önemli olan videonuzda tutmak insanları. Onun dışında bir sıkıntı yok. Tabii o şeyler de çok etkili. Videoyu beğenmesi, ne kadar uzun süre izlediği, paylaşması, yorum yapması, onlar da çok önemli. Şimdi de ATM'ye gideceğim, para çekeceğim. Oradan da mikrofon alırız. 3-5 gün sonra da ben size videonun analizlerini gösterdiğim bir video daha çekerim. Oradan anlarsınız ne kadar izlendiğini, ne kadar izlenmediğini. Eğer editi kafamdaki gibi düzgün bir şekilde yapabilirsem en az 200 bin izlenir bu video. Belki aranızda ünlü olmak isteyenler vardır. Bu da size bir yol olmuş olur. Benden artık ne kadar bir şey öğrenecekseniz o da var da. Olsun. Ben niye birinci vitesteyim ya? Yeşil yandı vallahi. Of. Bu arada siz de kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, şu videoya bir 100 beğeni gelirse var ya, o kadar mutlu olurum ki anlatamam size bak. Mikrofon da geliyor var, mikrofon şerefine şey yapalım. Mikrofon şerefine, ama mikrofon bu videoda değil ki. Bir sonraki videoda olacak. Haftada 3 video gelecek dedim. Haftada 2 video gelirken bir video düştü bunu dedikten sonra. Neden de mikrofon geldikten sonra çekerim dedim, çekeceğim şeyleri. O yüzden. Şuradan ben parayı çekeyim, sonra parayı yatırayım. Şimdi şu parayı çekeyim, sonra parayı yatırayım. Ondan sonra yine devam ederiz videoyu. Neyse başka ATM'ye gideyim. Bekleyemeyeceğim. Allah bilir ne zaman sonra gelir bu. Motorun bakımı da geliyor. Kaldı şurada son 100 kilometre. Gelin sizinle bir gazlayalım. Ama çok kısa. Şu köprüye kadar. Tabi bu arabalar biterse. Drift mi be? Vallahi yine 125'lik alacak olsam bu motoru alırım.
Şimdi hastanenin oradaki ATM'lere gidelim. Oradan yatırayım. Bari yatırırken para kesmesin de. 55 lira para kesti. Çok güneş var ya. Şu birkaç gündür o kadar sıcak ki şu Çanakkale. Ya bak yine başladı rüzgar. Geldik şimdi hastanenin oraya. Kırmızı ışık yanıyor diye girdim ara sokaklara. Of. Keşke ilk başta buraya gelseydim direkt. Abi niye arkadan dönmedin demeyin. Yolu uzatasım geldi. Üçüncü viteste büyütecek mi ya? Bak gördünüz mü? Ne sağına bakıyor ne soluna bakıyor. Bende de hata var. Ben korna çalmadım. Durur diye düşündüm, durmadı. Böyle dikkatli olacaksın motor sürerken. Az önce benim yaptığımı yapmayın. Benim yaptığım hata. Benim orada yavaşlamam lazımdı. Ve kornaya basıp adamı tatlı bir dille uyarmam lazımdı. Niye sağına soluna bakmıyorsun diye. Ama bak. Ama ben ne yaptım? Daha da çok gaza basıp önünden geçmeye çalıştım. Adam orada hızlansaydı ne olurdu? Denize kadar uçardım ben burada. Lütfen trafikte dikkatli olalım. Lütfen trafikte dikkatli olalım. Hem araba sürenler olarak hem motor sürenler olarak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de yorum atarsanız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi Allah'a emanet.